Yazık şu geçen zamana yazık. Yalan mıydı, biz mi aldandık? Yazık gençliğimize yazık. Nasıl böyle erken yıprandık? Böyle mi sona erecekti? Böyle parça parça mı olacaktı? Bu kadar yalan mı yaşandı her şey? Hem sana hem bana yazık.
Tebrikler. Kendini bitirmeyi başardın bende. Gurur duyabilirsin kendinle. Hakkındır. Hür olmanın haklı gururunu yaşa. Neredesin? Ne yapıyorsun söylemek zorunda değilsin. Benden kanatlanıp uçtuktan sonra hangi dala konduğunun ne önemi var ki artık? Kanatların kırılana dek özgürlüğün tadını çıkar. Hakkındır. Tebrikler. Sen varken de hep yüreğimdeydin. Sen gittikten sonra da aynı yerde öylece duruyorsun. Ama eskiden okşardın. Şimdi batıyorsun. Sevmek ne büyük bir aptallıkmış. Ve ben ne kadar da çok sevmişim meğer. Acılar mutluluklardan beslenirmiş oysa. Çok büyük acılar çekiyormuşsun. Çok büyük seversen eğer. Benim acımın nedeni de sensin. Suçsa kendinden çok sevmek birini. Kabahatse herkesten farklı tutmak onun yerini. Özrüm kabahatimden büyük benim. Çünkü çok sevdim. Suç da kabahat de benim. En kötüsü de bunun farkında olduğum halde bir yanım seni istiyor hala. Ne yapacağımı şaşırmış durumdayım. Kalsam katlanacak gibi değil. Gitsem gönül razı değil senin olmadığın bir hayata. Dar geliyor ruhum, kaç bedenli yokluğun. Dünyaya sığamıyorum.
Böyle mi sona erecekti? Böyle parça parça mı olacaktı? Bu kadar yalan mı yaşandı her şey? Hem sana hem bana yazık.
Her şey bitti. Bitmesini istemediğim ne varsa saman alevi gibi söndü hepsi. Oysa ne kadar da temizdi her şey. Ne kadar da masumca sevmiştim seni. Bana sarılmana gerek yoktu. Öpmen şart değildi. Elimi tutmasan da olurdu. Aramızdaki mesafelere inat, sıcaklığını hissedebilecek kadar seviyordum zaten. Telefon ucunda sesine sarılarak uyuyacak kadar. Öptüm dediğinde yanaklarım kızaracak kadar seviyordum işte. Her şeyden çok. Her şeyden biraz katarak seviyordum işte. Helal olsun sana. Seni böylesine sevdiğime dair en ufak bir delil bile bırakmadın içimde. Kılına bile kıyamazken, canına kıysan umursamayacak kadar tükettin kendini bende. Helal olsun sana. Ne büyük bir zafer kazandın. Kutluyorum seni. Ama bir gün beni sakın özleme. Arama, sorma, mümkünse hatırlama hatta. Benim senin için yaşadığım günler geçti. Sen benim için ölsen neye yarar şimdi? Ben seni unutmasını unuturum da sen beni hatırlamaya mahkumsun. Sen beni en çok niye unutamazsın biliyor musun? Çünkü günahımı aldın. Ahımı aldın. Çünkü canımı yaktın. Çünkü sen haksızdın. Unutma. Ben senin kanayan vicdanınım. Kime sarılsam biraz daha sızlarım.
Ne olursun yalan de, bu bir rüya sadece. Ne olursun konuşma, sana ihtiyacım var dinle. İkimize de yazık, gençliğimize yazık. Bu kadar yalan mı yaşandı her şey söyle. Böyle mi sona erecekti? Böyle parça parça mı olacaktı? Bu kadar yalan mı yaşandı her şey? Hem sana hem bana yazık. Böyle mi sona erecekti? Böyle parça parça mı olacaktı?
Bu kadar yalan mı yaşandı her şey? Hem sana hem bana yazık.